Şuna tahammül edemiyorum son zamanlarda, birine bir iyilik yapıyorsun, ay yazık ya, onun da işte empati, empati, sürekli empati kuruyorum, sürekli empati kuruyorum. Artık empati kurduğum herkesin dönüp dönüp bana bir haksızlıkla geri dönüşünü seyretmek artık ne kadar ediyor. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdiği. Kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken'le sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği. Canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.